Bir Müslümanın cenazesi bu ülkede garip ve sahipsiz kalmasın diye aramızdaki dayanışmayı kurumsal hale getirerek 1985 yılında cenaze fonunu kurduk.
Biz buraya geldiğimizde zaten böyle ölüm şeyi, cenaze fonu falan filan değil. Yani hiç aklımızda öyle bir şey yoktu yani. Biz gelip burada yani 3 sene, 5 sene kalıp tekrar Türkiye'ye dönmeyi düşünüyorduk yani. İlk nesiller yani. Sonradan baktık gördük dönme şeyi olmayınca bu cenaze fonu mecburi bir şey oldu yani. Sağ olsun vakfımız kanalıyla o zamanlarda Hasan Hoca vardı. Bu işe önder oldu. Kopenhag'da bir cenaze fonu kuruldu.
Allah razı olsun bu cenaze fonu kurandan kim sebep olduysa, kim yardım etse, kimin emeği varsa Allah yerden göğe kadar razı olsun. Şimdi biz bu kafayla beynimizde kafamızı yormuyoruz. Her şeye benim eşimin üzerinden konuşuyorum. Benim eşime hiç benim bir zahmet, eziyet göstermeden Diyanet Vakfı Cenaze Fonu benim alem bütün görevlerini yerine getirdi. Ben daha evime varmadan benim cenazem evi vardı.
Cenaze fonu burada bizim benliğimizi, kimliğimizi ortaya çıkarttı.
Cenazemiz oldu muydu? Bizim kendimizin hiç ruhu duymuyor yani. Vakıf tarafından halloluyor. Cenazemizi götürüp hatta refakatçinin mesela şeyini, bedelini ödeyerek Türkiye'ye evimize kadar teslim ediyorlar yani.
Ölüsüne sahip çıkmayan dirisine sahip çıkamaz.
Bugün de amacımız 30 bini aşkın üyenin dayanışmasıyla aramızdan ayrılan kişilere son görevimizi layıkıyla yerine getirmektir.
Cenaze sahibinin gücü yetmiyordu. 18-20 lira, 25 lira sadece çalışıyor. Belki de birikintisi yoktu. Yazık ortada mı kalacak derlerdi. Toplanırdı. Camilerde sergi olurdu. Önceki camilerimizde. Öyle öyle ama insan utanıyordu da yani para toplamaya çıkmaya. Bu şeyimiz olunca cenaze fonumuz her şey ortadan kalktı. Ne güzel bir alo dememizden, değil mi? Ta Kayseri'de, Konya'da, Uşak'ta neyse orada uçakta alıyor, bir de oraya ambulansımız geliyor.
Camiye veya mezarlığa kadar götürüyor. Ne kadar güzel bir şey ya, müthiş yani.
Bunun için her birimiz bu fonu acı gününde bir kardeşimize yardım ettiğimiz ve bizim zor günümüzde de kardeşlerimizin yanımızda olacağından emin olduğumuz bir dayanışma hareketi olarak görmeliyiz. Güven ve desteğinizden aldığımız güç ve enerji ile hizmet ağımızı genişleterek hizmet kalitemizi daha da yükseltmek öncelikli hedefimizdir. Bu nedenle planladığımız ve hayata geçirdiğimiz bazı projeleri de sizinle paylaşmaktan gurur duyuyoruz. Projelerimizin detaylarına broşürlerimizden ve web sitemizden ulaşabilirsiniz.